Selamlar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere videolarınızı düzenleyebileceğiniz veya YouTube videolarınızı montajlayabileceğiniz bir uygulamayı göstereceğim. Umarım sizlere yararlı bir video olur. Eğer siz de hala kanala abone olmadıysanız alttan kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar, uygulamamızın ismi vivacut. vivacut uygulamasının Google Play ve App Store linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan ücretsiz bir şekilde kolayca indirebilirsiniz. Neyse, sonrasında hemen bir vivacut uygulamasına girelim arkadaşlar. Buradan bir çarpıya tıklayalım. İlk girdiğinizde böyle bir ekran karşınıza gelecek arkadaşlar. Ve buradan bir video düzenlemek için yaratmak kısmına tıklıyoruz. Sonra buradan bir videonuzu seçiyorsunuz. Veya resimler seçeneğine tıklayarak da bir slide gösterisi yapabilirsiniz. Ben videomu seçtim. İnternetten bir manzara videosu indirmiştim. Burada bütün tuşları size teker teker göstermeyeceğim. En beğendiklerimden göstereceğim sizlere. İlk başta katman seçeneğine giriyoruz arkadaşlar. Videomuza green screen ekleyebiliyoruz. Zaten Android'de yani fazla yapılmıyor. Bir KineMaster da var. Hemen şu green screen seçelim arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim sizlere. Daha önceden ben yapmıştım bunu. Bazı videolarımda ekliyordum bunu. Sonra buradan bittiye tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi kodlayacaktır muhtemelen. Evet, zaten önceden kodlamıştı bunu. Şöyle bir tam ekran yaptık arkadaşlar. Peki bunu videoya nasıl dönüştüreceğiz? Yani yeşil yerleri nasıl alacağız diye soran olursa buradan Chroma'ya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan yeşil yeri hemen şöyle seçiyoruz. Sonrasında bir videoya bakıyoruz. Eğer yeşil yer kaldıysa fazladan hemen videoyu durduralım. Kitlenmeye tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu birazcık sağa kaydırıyoruz. Evet, yeşil yerler azaldı gördüğünüz gibi. Neyse, hemen sıfırdan bir tekrardan bakalım. Evet, birazcık fazla yapmışız. Neyse, ben fazla uğraşmayacağım, üstüne düşmeyeceğim ama siz bunu videolarınızda üstüne düşebilirsiniz. Neyse. Tamam. İlk göstereceğim şey buydu arkadaşlar. Sonrasında çıkartmalar var. GIF'ler var. Normal çıkartmalar var. Ama çıkartmalarda zaten çoğu hareketli. İlk başta sizlere GIF'leri göstereyim. Videolarınıza mizah amaçlı bunları ekleyebilirsiniz. Mesela ne yazabiliriz? Mizah yazalım. Evet, böyle bir şeyler ekleyebilirsiniz videolarınıza, YouTube videolarınıza.
Evet, böyle hareketli emojiler de var. Hatta onları şuradan da ulaşabilirsiniz. Emoji seçeneğine tıklayarak. Gayet güzel emojiler var. Neyse arkadaşlar. Burada göstereceklerim bu kadardı. Sonra çıkartmalara tıklıyoruz. Çıkartmalardan da like at, abone ol, Instagram'dan takip et efektleri var. Veya bildirimler aç efektleri. Bunları videoların başına falan koyabilirsiniz. Veya ortalarında Instagram'dan takip et seçeneğini. Evet. İndirme logosuna tıklayarak bunları indiriyoruz arkadaşlar. Veya efektlerin üstlerine tıklayarak da bunları indirebilirsiniz. Evet. Sosyal medya efektleri bunlar arkadaşlar. Hemen size şöyle göstereyim bir tanesini. Şöyle koyalım. Buradan bit seçeneğine tıklayalım. Yanlışlıkla bir tane daha bir şey eklemişiz galiba. Evet, şöyle göstereyim. Evet, altta da bir tane daha yanlışlıkla bir şey eklemişiz ama o da gayet güzel bir efekt. Şöyle göstereyim onu da sizlere. Bunun süresini birazcık daha uzatalım isterseniz. Şu şekilde. Ekranda biraz daha kalsın. Evet, kalmıyor galiba. Sadece belirli süreler içinde kalıyor. Evet, bu kadar arkadaşlar. Buradan da göstereceklerim. Evet, çıkartma seçeneğimiz de bitti. Sonra buradan arkadaşlar ne gösterebiliriz? Düzenle kısmına tıklayalım arkadaşlar. Düzenle kısmından animasyoncu efekti var. Bunları yani çoğu YouTuber yapıyor zaten. Mesela şuraya bir şöyle efekt ekleyelim. Bir dakika, yanlış yaptık. Evet, şuradaki art seçeneğine tıklayarak arkadaşlar bir tane efektimizi ekledik. Sonra şuraya gelip birazcık daha ileriki saniyelere gelip bunu yakınlaştırıyoruz birazcık daha. Şöyle yapalım hatta. Evet, buradan sağ kaydırarak yakınlaştırmayı artırıyoruz. Ve belirttiğimiz saniyeleri içinde video zaten yakınlaşıyor gördüğünüz gibi. Yani benim deniz manzarası olduğu için birazcık saçma gözüküyor ama sizin videolarınızda bu güzel gözükecektir. Buradan da videonun sesini ayarlayabilirsiniz. Yani birazcık daha şöyle kısabilirsiniz. Zaten benim videonun sesi yok. Evet, burada göstereceklerim bu kadardı. Sonrasında efektler var arkadaşlar. Efektleri nasıl ekleyeceksiniz onu da göstereceğim hemen. Şuradan bir tanesini seçeyim ben.
Mesela şunu seçelim. Bunları video nasıl ekleyeceğiz hemen onu gösteriyorum arkadaşlar. Ve seçtiğimiz efektin üstünde basılı tutuyoruz. Ve seçtiğimiz süreler içinde bu efekt videonun içine dahil oluyor. Bence bu kadar yeterli benim video için. Şöyle bakalım hatta. Evet. Böyle güzel bir, hani benim video için birazcık saçma ama sizin videolarınıza güzel olabilir. Sadece bunu YouTube için değil, Instagram'da eğer bir sayfa sahibiyseniz bu efektleri orada da kullanabilirsiniz. Gayet güzel efektler. Burada son olarak artı seçeneği var arkadaşlar. Artıya tıklayarak da başka videolar ekleyebilirsiniz. Videonuzun sonuna outro falan ekleyeceksiniz. Artıya tıklayarak ekleyebilirsiniz. Son göstereceğim şey ise müzik eklemek. Videoların kendi müzikleri var. Bunları indirme seçeneğine tıklayarak kısa bir süre içinde indirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da sonrasında ekle kısmını tıklayarak videonuzu ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar muhtemelen telifsizdir. Evet. Böyle sesler var. Neyse arkadaşlar, gayet güzel bir uygulamaydı. Umarım sizlere yararlı bir video olmuştur. Eğer siz de uygulamayı beğendiyseniz alttan beğen butonuna basmayı, eğer hala kanala abone olmadıysanız abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.